Bu Hasbiye Risalesi'nde değil zaten, o başka bir yer.
Evet efendim. Her mümin gibi benim hüviyet-i şahsiyetimi ve mahiyeti insani, insaniyemi anlamak isteyenler ve benim gibi olmak arzu edenler Hasbunallah'taki na cemiyetinde bulunan enenin yani nefsimin tefsirine baksınlar.
Ha.
Ehemmiyetsiz, hakir ve fakir görünen vücudum her müminin vücudu gibi neymiş? Hayat neymiş? İnsaniyet neymiş? İslamiyet neymiş? İman-ı tahkiki neymiş? Marifetullah, marifetullah neymiş? Muhabbetul, muhabbet nasıl ol, olacakmış anlasınlar, dersini alsınlar.
Evet, Hasbiye Risalesi bu işte. Tekrar baştan o. Hasbiye Risalesi bu işte.
Her mümin gibi benim hüviyet-i şahsiyemi ve mahiyet-i insaniyemi anlamak isteyenler ve benim gibi ol
Üstad gibi olmak istiyorsun. Öyle mi? O zaman paçaları sıva. Paçaları sıva. Bak.
ve benim gibi olmak arzu edenler Hasbüna'daki na cemiyetinde bulunan enenin yani nefsimin tefsirine baksınlar. Ehemmiyetsiz, hakir ve fakir görünen vücudum her müminin vücudu gibi neymiş? Hayat neymiş? İnsaniyet neymiş? İslamiyet neymiş? İman-ı tahkiki neymiş? Marifetullah neymiş? Muhabbet nasıl olacakmış anlasınlar, dersini alsınlar.
Anlasın. Dersini alsınlar. O noktayı yakalamak lazım. Acz hatvesi acz noktasını yakalamak. Fakr. Yani kainatta hiçbir şeye malik olmadığını bir hakka yakın yaşayabiliyor, yakalıyorsan o noktayı, bir defa yakalasan yetiyor zaten, bir defa. O bir daha geri gitmiyor, geri dönmüyor iş. Acz, fakr, şefkat, tefekkür. Bunların o, o noktayı bir defa yakalamak lazım geliyor. Acz. E aczı yakalarsan korkma. Ekmeğin de sen ayağın gelir, meyven de ayağın gelir. Fakirlik diye bir şey olmaz orada. Yani sıkıntı olmaz. Aç.